Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün arkadaşlar yeni videoda birlikteyiz. Bugün arkadaşlar bu kanalın ilk videosu. Bu kanalda arkadaşlar sadece Valorant videoları olacak. Şimdi olayı anlatayım. Bu hesap bu kanalın hesabı gibi bir şey olacak. Yani main hesabım olacak. Diğer hesaplarımı kaybettim, gittim. Şimdi bu videomuzun konusu da bu abimiz yabancı sunucuda tanıştım. Baya çok iyi bir abimiz yani. Onunla oynayacağız, bir şeyler yapacağız falan filan. Öyle. Bir de arkadaşlar İngilizcem baya kötü. O yüzden kusura bakmayın, bazı yerlerde çeviri falan kullanacağım. Bir şeyler olacak. O şekilde. Haydi şimdi başlayalım. Hi bro.
Yo, what's up?
Nice. You?
I'm good, I'm good.
Okay, I will start.
No, okay.
Bro, we are in the Turkey server. This is problem?
No, no, no. Don't worry, don't worry.
Okay. <laughs> Bu abi de don't worry, don't worry diyor. Neyse, oyun başlasın arkadaşlar, biz tekrar gelelim.
Karşılaşma bulundu.
Evet, oyun buldu şimdi. Ben direkt ne ekleyeceğim.
Çekilmezsen çarpılırsın.
Yani arkadaşlar gönül isterdi ki İngilizcem iyi olsun, bu abiyle bayağı bir sohbet edelim ama olduğu kadar olmadığı kadar öyle. Yani sadece bu video ile eğlenmelik bir video. Bu hesabı zaten ranked falan da atacağız. Bu hesapta yayınlar falan açacağım. Ben video dışında bu hesabın levelini de yükselteceğim. O şekilde yapacağız.
Burası tüylerimi diken diken ediyor.
Evet, oyun başladı.
İzleniyoruz gibi hissediyorum.
Bro, can you
Yo, what's up?
Hızlı hızlı.
O 5 entry'ymiş lan.
Spike düştü.
Bende.
Mal mısın oğlum sen?
Dolduruyorum. Spike düştü. Kaptım Spike'ı. Zıplayalım. Dolduruyorum. Yakar.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Kayamadım.
Spike yerinde.
In the side.
Kalk yerine yat.
Help me, Yoru, help me, help me.
Bir düşman kaldı.
Sen kimsin ki beni öldürecek? Gözlere dikkat.
Hızlı.
Gidiyorum.
Be careful.
Az kaldı. Ben kaçar.
Gözlerini kapatalım.
Bir dakika. Tamam.
C'de düşman görüldü.
Hop yukarı.
Ben kaçar.
Yerinde.
Şok ver.
Oğlum Yoru sen salak mısın lan?
Oo, su varmış.
Come back from this side.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna indi. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Hedef yerde. Dikkat.
Tek tabanca.
Nice.
Oo, gözlere dikkat.
Phoenix'in yüzündeki o gülümsemeyi sil.
Oh bro, you are toxic.
Yeah.
Teçhizat lazım.
Ben kaçar.
Thank you.
Burası iyi güzel de ölüp bitecek kadar da değil.
Oh, you got it. Good.
Zaferi alıp eve dönelim.
Oh, I love this skin.
Oh.
Do you want it?
No. I love the rivers.
Okay.
Acımak yok.
Ben kaçar.
Hop yukarı.
Bro, your splash is really bad.
Zıplayalım. Güldük eğlendik. Ölme vakti. Dolduruyorum.
A'da düşman görüldü.
Bana bulaşma.
Cidden ciddi oynuyorlar.
Spike yerinde. Dikkat.
Benim info veriyorlar, şuraya şey yap, şuraya şey yap. Dereceli gibi takılıyorlar yani.
Sahte ışınlanma.
Bir düşman kaldı.
Bende mermi açık ya ben.
Gözlere dikkat.
That Neon got the headshot? What the fuck?
What?
That Neon got the fucking headshot.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
And she didn't dead.
Teçhizat.
Hızlı hızlı.
I mean died.
Yeah.
Al.
Teşekkür.
Teçhizat lazım. Eyvallah.
Bro, can you know the hello in Turkish?
Dolduruyorum.
I forgot it, sorry. <laughs>
<laughs> No problem. It means merhaba.
Yeah, merhaba, merhaba.
Hızlı hızlı.
Yo guys, merhaba.
Nice.
Hadi hadi hadi.
I'm gonna plant on C. Jett came here.
Şok ver. Ben kaçar. Hadi bakalım. Yerde.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Don't push, don't push. Bro.
Burası.
Jett on my ping.
Nice.
Oh, mola.
Onları öldürmek için güzel silahlar seçin.
Don't worry, don't worry, no problem.
Belki biraz seviyorum.
Teçhizat lazım.
Vandal atar mısın? It means drop the Vandal.
Bunlar hatta fans.
Arkandayım.
Ben kaçar.
I don't have any fun, bro.
Hop yukarı.
I am very poor now.
Şurada.
Spike düştü.
Hızlı hızlı.
Yakar.
Orada.
Gözlere dikkat.
I'm planting spike. Save me.
Çok geç.
Spike yeri. Hadi hadi hadi.
Hadi biraz hareket.
Ah, kızdım ama.
Bro, behind, behind. Neon is behind.
Yürü.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Yakar.
Çarpılırsın demiştim ama.
No, I. Oh, okay.
Sorry bro.
Bizde bu iş.
Hızlı hızlı.
No, I thought that the stole is someone else.
Hadi hadi hadi.
I thought that someone else has stole the kill.
Hadi hadi hadi.
But if it's you, then I don't care.
Vallahi arkadaşlar hiçbir şey anlamıyorum. Çok kötü İngilizcem.
Of.
Hadi mola bitti.
Yunuslar
Salam alaikum.
Valeyküm selam.
Ben kaçar.
Gözlere dikkat.
Let me take it off.
Bro.
Oh, you need one, you need one, okay.
Bro bro, ultim gelecek.
Ultim hazır. Ben kaçar.
Ne görecekler ki?
Dolduruyorum.
Spike'ı yerleştir.
Lurk, lurk, lurk. They lurking, they lurking.
Bu abimiz 16 yaşındaydı herhalde.
Hızlı hızlı.
Burada hiç mi kimse yok ya? Hepsi mi
Dikkat. Hadi hadi hadi.
You need the ult, you need the ult.
Sıradaki. Bu taraftan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh my bad. Bazı yerleri çeviririm ama bazı anlamadıklarımı çeviremeyeceğim aşağıya.
No, my bad. You need one sec, my god.
Okey.
Bu yarının son turu.
Alıyorum.
Paraları harcayın. Cehennemde banka yok.
Teçhizat lazım.
Vandal atar mısın?
Give me your default vendor. Yeah.
Trick shot.
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı.
Yakar.
Hızlı hızlı.
Av başladı.
Hadi hadi hadi. Hadi bakalım.
Spike C'de düştü.
What the hell?
Taraf değiştiriliyor.
Bro, where are you from? I forgot.
Rakip kendinde görünüyor. Ama kalpleri başka.
Teçhizat lazım.
Hungary.
Eyvallah.
Hungary?
Hungary.
Can you
Not Hungary, Hungary.
Ben kaçar.
Hungary.
Yeah.
Ah, okay.
Hızlı hızlı.
16 yaşındaydı herhalde. Öyle demişti. Çok iyi bir abimiz ya.
Püskürtelim.
Ben bayağı sevdim. Can you flash?
We don't need it.
A'da birden fazla düşman.
Just chill, shift, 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 shift.
Bro, fuck.
Yerdesin. Hadi hadi hadi.
Good job.
They are no B.
Alın siz. Ben kaçar.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
İndi. Şansın yok.
Good job.
Dolduruyorum.
They got my flash.
Yakalamayı bir denesinler.
Yes.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Thank you for baiting.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
I didn't bait it. You baited yourself.
Ben kaçar. Dikkat.
B B B B B.
Şurada.
B'de düşman görüldü.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Spike yerleştirildi.
Gözlere dikkat. Baya baya
They going B, they going B.
Yes.
Spike yerleştirildi.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bro.
Maybe save.
Bro, I have just Sheriff.
Yeah.
Aferin.
Okay, take the one and drop.
Acıktık sanki ha.
Üzgünüm. Sadece
Ben kaçar.
Orada da göstermeyince saldım.
Hadi hadi hadi.
Oradan vuracağım.
Teçhizat lazım.
Ben kaçar.
Of, bir yoruda ikide bir AFK.
Hadi hadi hadi.
Bu arada bugün Valorant Unreal Engine 5'e geçmiş.
Hızlı hızlı.
Zaten
I'm gonna go mid. Don't die, please.
4 kere falan 20 GB'lık indirme yaptım. Bir bitmedi indirmeler.
Ben kaçar.
Bir
Ben kaçar.
No, A.
Az kaldı. Hızlı hızlı.
Yakar.
Ne görecekler ki?
Dikkat. A'da biri var.
Oğlum bu ne böyle ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kendi it.
Bir düşman kaldı.
Of rezillik.
Nice. Maybe on the top. Nice.
Boşuna yorum. Gözlere dikkat.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
Dolduruyorum.
Şurada.
Teçhizat lazım.
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
I will short this.
Şurada. Hızlı hızlı. Şok ver.
Don't push. Come back, come back, come back, come back, come back, come back.
Ben kaçar.
Can you watch B?
Okay.
I'm going A.
Ben kaçar.
Gözlere dikkat. A'da biri var.
Pil bitiyor.
Hop yukarı.
Yük kalmadı. Hadi hadi hadi.
Spike A'da düştü. Dolduruyorum.
Oğlum bu nasıl bir şey?
Don't push, don't push, don't push.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Yakar.
Önüme çıkan adam
Spike A'da.
Onlar birer pil.
neyse biraz daha kendimi geliştireceğim
Hadi hadi hadi.
Ve benim şarjım azaldı.
zaten.
Ben kaçar.
Yavaş.
Teçhizat lazım.
Ben kaçar.
Can you go C, maybe?
What?
C.
Şoke olacaklar. Hadi hadi hadi.
Av başladı.
C C C C C C.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
C bro.
Hızlı hızlı.
Sage is low, Sage is low.
Spike yerleştirildi.
Hadi hadi hadi.
Ne görecekler?
Şok ver.
Ne görecekler?
Çok yavaşsın.
Ya İsmini değiştirdim.
Yakar.
Ha, bu da varmış lan.
Görüş kısıtlanıyor.
Good job.
Nice.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Don't have a...
Hızlı hızlı.
Ultim hazır.
Ne denilir lan ona? Ear.
No, no, give me yours. Give me yours.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi. Yürüyün.
They're gonna go mid, so be careful.
Okay.
Oh, we can lurk.
Burada A A A.
Follow.
İnşallah bakmazlar ha. Bakmazlarsa var ya.
Dikkat. Hızlı hızlı. Kestirmeden.
Spike A'da düştü.
Hadi bakalım.
Bir düşman kaldı.
Back.
From B? No, no.
Dikkat.
Yükle ve ateşle.
GG.
Bu kadar. Hadi hadi hadi.
JJ bro.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Okay, I have a plan. We're gonna go B and we're gonna kill them.
Hızlı hızlı.
Okay.
Ben kaçar.
Teçhizat lazım. Eyvallah.
Quiet, quiet, quiet.
Go B, B, B.
Hadi hadi hadi. Çekilin yoldan. Hadi hadi hadi.
Bro, what is that?
Şurada.
Maybe C.
Yeah, maybe. No, A.
Hızlı hızlı.
Gözlere dikkat.
Spike A'da düştü.
Kafada. Yakar.
Ben kaçar. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Dolduruyorum.
Alın size. İşi bitti.
Thank you. Rotating.
Hızlı hızlı.
Son 30 saniye.
Go see, go see, go see, go see, go see.
Az kaldı.
Go, go, go. C, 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 C.
Ben kaçar.
Spike yerleştirildi.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Good. Defuse, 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 defuse.
Hadi hadi hadi.
Fuck, I hate this game.
Spike'ı hallettim.
Watch this, watch this, watch this.
Good job.
Nerede?
No! My crosshair is on the head.
Son sayı.
Bunu da alalım. Sonra içkiye gidiyoruz bak.
Hızlı hızlı.
Teçhizat lazım.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Bro, I don't ask it. What's your name? Do you...
Wait. Polly is my name.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
What?
Polly.
Bali.
Yeah.
My name is Bilal.
Bilash.
Bilal.
Bilal.
Yes.
Cool.
Alın size. Ben kaçar. Kestirmeden kızdım ama.
A'da düşman görüldü.
Hızlı hızlı. Vefat. Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Son tur diye şey katmadım.
Gözlere dikkat.
Watch this. Watch this.
Yeah bro. Nice.
Savunucular kazandı.
Arkadaşlara soğuk su getirin.
Elinize sağlık.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Say goodbye bro.
Bye, goodbye.